Nereden gelip nereye gidiyorsun? <laughs>
Pazardan geliyorum işte.
Eve doğru gidiyorum maşallah. Ama pazar neye görüyorsun iyi?
Adam bugün
Halam diyor ki fasulye almaya saldım diyor.
Ha, fasulye istedi.
Sade fasulyeye mi gittin şimdi Perşembeye?
Üzüm de aldık.
Oo, mal çok yani.
Adam çok ya.
<laughs>
Bir ekmek aldık üstelik.
Ben seni pazarda aradım aradım bulamadım.
Pazarda mı?
Ben arabayı çektim, pazarı dört dolandım. Bulamadım, umudumu kestim gidiyordum. Halam dedi ki emmin pazarda dedi, ben seni almaya geldim.
Ha, çok sağ ol.
Aç tamam mı? Ham bezden don giyer dişi küflü yuvanın adamı, eşek yarıştırır çullunun adamı, dam başında köpek boğuşturur Karacalı'nın adamı. Kabağı yer donuna koyurur Mahmatlı'nın adamı, dam üstünde kumar oynar Halfel'nin adamı. Midası ırakıyla yoğrulmuş büyük obanın adamı, inginden yüksekten uçar kırlangıçın adamı, yanlı veri oynatmaz İzzettin'in adamı. Dokuz tavuk birine omuzunda palto, beyaz süperi Kenan obasının adamı, üzümcülük yapar Hüseyin obasının adamı. 25 kuruşa üzüm satar Emin Öyüm'dür büyük yağlının adamı. Dokuz sefer arsa satar utanmaz kırığın adamı, bir günde üç sefer elbise değiştirir Yaşa'nın adamı. Kütühva satar Hodar'ın adamı. Irmaktan yararlanır Bağışlı'nın adamı. Bıyığına süzgeçlik yaptırır ayranı Hasan dedenin adamı. Kazalı kazalı gezer Kazlıklı'nın adamı. Haleye çeker rekor kırar Arap'ın. Kaba soğan salatalık satar Eset Mumlusu'nun adamı. Desticilik yapar Ahal'ın adamı, bir günde iki kurdu vurur getirir anıttırarak eşyanın çipinin adamı. Kaba adam ararsan Devinin adamı. Malı çalar suçüstü yakalanmaz Sefli'nin adamı. Şeker pancarının yuhanın içine dürer kaçağın adamı. Sekizen kuruşa adam keser kavurganlının adamı. Tüvalet bilmez duluk dibine gider Mumlu'nun adamı. Adam keser yakar Solahlı'nın adamı. Tereyağını satar vite yağını yer kavlağın adamı. Bir atar iki de fıstır poh der duman içinde toplu tabanca Gazbiali'nin adamı. Köyünün ismini değiştirir Kölüşağa'nın adamı. Sırtında ala yorgan ayağı yalın çalışmaya gelir Olunlu'nun adamı. Başına poşu bağlar ayağı yalın ava gider Turhan'ın adamı. Dudağı yalamoğlu Koçbeyali'nin adamı. Harmandan harmana beyaz verir Ceceli'nin adamı. Temekten atlar yatak çalar Barovası'nın adamı. 7 sene çalışmaya gider tekkenin adamı. Başına poşu bağlar, götüne tiken bağlar, omca gözü döker Karafakılı'nın adamı. Filintenin ucuna sapı bağlar gece nişana oturur Çatallı'nın adamı. Kur'an kursu okudur Çongar'ın adamı. Elveda şeyim.